Merhaba arkadaşlar, iyi çalışmalar. AlfaPOS Pro restoran programı için e, şifreyle giriş yapıyoruz. Şifremiz bir iki üç dört. Burada gün işlemleri, gün sonu, yazar kasa P O S cihazlarında olduğu gibi Z raporu bölümü, P O S, adisyonlar, hesaplar, depolar, raporlar bölümü mevcut. P O S ekranımızdan tüm masalarımızı görüntüleyebiliyoruz. Paket servisten paket servisimizi alabiliyoruz. Tüm masalardan bahçe yirmi masasına hemen bir sipariş alayım. Siparişlerimizi buradaki numaratörden de alabiliriz. Teker teker de tıklayabiliriz. Burada bahçe on masasında doksan iki buçuk liralık hesabının olduğunu ve şu kadar dakikadır oturduğunu ve kullanıcısının administratör olduğunu belirtiyor. Be-, ma-, masa yirmiye giriyorum. Masa yirmiden et yemekleri alıyorum. Salatalar alıyorum. Ve tıkladığım anda bakın burada hemen rengi değişiyor. Buradan hesap yazabiliriz. Adisyon ekleyebiliriz. Para üstü hesaplayabiliriz. Ödeme şeklini belirtebiliriz. Ödeme dediğim anda tümü nakit olarak ödemesini alabiliriz. Ödeme tümü kredi kartı olarak alabiliriz. Paket servis bölümümüz mevcut. Buradan müşterileri kaydedebiliriz. Burada gel al bölümümüz mevcut. Gel al'dan direkt hızlı bir şekilde sipariş alıp ödemesini alabiliriz. Kuryedeki paketler, paketçi raporları ve açık adisyonları görüntüleyebiliriz. Bir tane açık adisyonumuz varmış. Burada bunun da ödemesini alabiliriz veyahut hesap yazabiliriz. Ödeme ekranı diyorum. Burada parçalı ödeme alabiliriz. Bir tane ayak paçayı bir kişinin ödeyeceğini ve geriye kalan işkembe ve tuzlamayı da bir kişinin ödeyeceğini parçalı ödeme Alman usulü alabiliriz. Ve açık adisyonumuz kalmadı. Bu şekilde profesyonel ve seri programımız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.